Lütfen oturun. Alice Boyd Redding. Müebbet hapis cezanızın 40 yılını geçirmişsiniz. Düzeldiğinize inanıyor musunuz?
Düzelmek mi? Bir düşüneyim. Bunun ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok artık.
Yani Bay Redding, topluma katılmaya hazır mısınız?
Ben bunun ne demek olduğunu biliyorum evlat. Ama bu kelime benim için sadece uydurulmuş politik bir kelime. Sizin gibi iş sahibi takım elbise ve kravatlı gençlerin bilmek istediği şey ne? Ne yapmamı istiyorsunuz? Yaptığım için pişman olmamı mı?
Pişman mısınız?
Pişman olmadığım bir gün bile yok ki. Burada olduğum ya da olmam gerektiğimi düşündüğünüz için değil. O zamanları hatırlıyorum da küçük, aptal bir çocuğun işlediği korkunç suç. Şimdi onunla konuşmak istiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Ama bunu yapamıyorum. O çocuk geçmişte, çok eskilerde kaldı. Bu yaşlı adam onun artığı işte. Bununla yaşamak zorundayım. Düzelmek mi? Bu çok saçma bir söz. Gidip formlarınızı damgalayın evlat ve boş verin gitsin, vaktimi harcamayın. Çünkü doğruyu söylemek gerekirse artık umurumda bile değil.
Kabul edildi.